Hiç düşünmeyin hanımefendi. Buzdolabının kralını alıyorsunuz. İki ay içinde fiyatlara üç kere zam geldi efendim. Ama taksitte size bir kolaylık yaparız. İyi. Buyurun beyler çaylar. Buyurun çay için. Ah, çok teşekkür ederim efendim. Kaç ayak bu? Senin nene gerek lan. Niye? Biz adam değil miyiz? Kaç paraysa verip alacağım. Eh. İçin Allahsızlar. Biraz da bizden için. Eşek yüküyle para kaldırıyorsunuz. İçin. Mahmut bey bugün altı çay içmedi. Yet lan! <laughs> Sen misin bu hanın doğrusu? Kaç çay içtiğinin hesabını yapan var da... ...Çız! Boş kaldıkça çız anasını satayım. Sen bu ocağın ortağı değil misin yoksa? He! Binde sıfır virgül bilmem kaç. vermedin mi? Sıkışınca para diye inliyon ama! Ne sayıyon lan boşuna? Sana eksik getirdin diyen mi var? İşte! Yüz tane kadar! Bu İstanbul'da para kazanacağın, evleneceğin bir olsan... ...Önüne geleni kazıklayacağın aslanım hacımak yok! Latif Şunu cebine alan. Koşulları biliyor. İkinci ayın on birinde verecek ha. Ona göre sıkı sıkı tembih Geliyor. Çay geliyor. Aman. Bu memleket davası aslanım, moru değil... ...Hiçbir firmanın yapamadığı işleri ya yapıyoruz. Kaç Şevket Bey alacaklığın geliyor, saklan! Yapma be! Ben yokum, tamam mı? Şevket yok mu? Gelmedi efendim. Hastaymış... ...Böğün hiç gelmedi. Gelmedi ha? Ben onu yakalarım elbet. Siz ona söyleyin kaçmasın böyle. Yoksa fena olacak. Gitti Şevket Bey. Korkma çık. Geçmiş olsun. Yoksul, bu akşam çalışıyoruz biliyorsun değil mi? Yo. Bırak numarayı şimdi lan. Ben Süleyman'la konuştum. Vallahi bu iş bir tek Süleyman Bey'le konuşmakla bitmez. <laughs> Seni de göreceğiz lan, söyleme işte. Ha, o başka. Olmuyor ki böyle. Niye? Aldın ya avantanı. Alıyorum ama uykusuzluktan da gebereceğim. Bir bok olmaz sana. Ha, gececiler gittikten sonra her tarafa bir iyice bak. Aman ha, cara falan atarlar. Allah korusun, yukarıda kimyevi madde var. Hiç merak etme. İyi akşamlar. Hadi eyvallah, otobüs kaçırınca ağaç oluyorum. İyi akşamlar. Taksiyle gidiyorsunuz herhalde, sallandığınıza göre. Hadi hadi, çıkın bakayım. Hadi, işi olmayan çıksın! Han kapanıyor ha! İki dakika geç kapatsan ne olur lan, ölür müsün? Senin için yarım saatte geç kapatayım <laughs> abi. Ama sen bu anda ne mikroplar var biliyor musun? Hadi eyvallah. Hadi güle güle canım. İyi akşamlar efendim. Hala okuyor be! Evet, yavaş ol aslanım. Ağır mı lan burası? 500 gram var mı yoksa abi? Lan bir akşamda erken çıkın şu andan be. Hadi ya top be. oynarsınız ya tuvalete girersiniz. Sağ. Ol. Bekleseniz ola. Hadi hop! Han kapanıyor ha. Kimse kalmasın içeride. Dur lan, dur, dur, dur. Kusura bakmayın Rami Bey. Sizi çıktı sandımdı. Hapishane mi lan burası? Saat yedi olunca cart kapanır! Bir müşterimizle telefon görüşmesi de yapamayacak mıyız? Ne demek efendim? Olur mu hiç öyle şey? Tabi konuşacaksınız! İcabında sabaha kadar bile konuşursunuz! Ha, bir daha sormadan kaparsan patlatırım gözünü! Çattık be! Çattık! Kenan, şunların altını besleyiver oğlum. Kolay gelsin. Eyvallah. Nereye gidiyor çay? Konfeksiyona. Oraya götürürsün tabii. Leyla var. Size de getiririz aslanım. Parasıyla değil mi? Getir. Kuruduk. Olur. Gece yarısı tarifesinden zamlı. O, bir <laughs> uh, Kız köçekliğe mi başladı? Doldur bakalım. Paralar peşin, atın bakayım şuraya. Biz de fazla mesai yapıyor. Bu çaylar patronda. O zaman başka. Bize yok mu? Sana olmaz mı canım? Çok fazla konuşuyorsunlar. Dikkatli konuş oğlum. Gece vakti var. işin tadını kaçırmayın ha. Sen onları aldırma ana. Çekemiyorlar bizi. Azıcık gel de şu çayını içene kadar lafıyalım dışarıda. Niye bunların önünde bozuyorsun beni? Sen de ne diye oynuyorsun onların arasında? Ne yapayım? Sıkıntıdan. Vakit geçmiyor ki. Kıyamam sana kız. Gelme üstüme, istemiyorum. Buzdolabı alacağım sana. On buçuk ayak hemide de. Faik Bey'le konuştum. <laughs> Müzik seti alıyordun hani ne oldu? Yalancı. Hiç yalan olur mu kız? Ne istersen alacağım. Yapma, görecekler. Görsünler, onların yemediği bok kalmıyor da bizimkisi mi ayıp? Bak ne diyeceğim? Söyle canımın iç, söyle bir tane! <laughs> Bana biraz para verebilir misin? Emrin olur, ne kadar? Elli bin! Olur! <laughs> Yalnız hemen veremem! İstersen hiç verme! <laughs> bırak, bırak diyorum, rezil olacağız! Sonra görüşürüz, bay bay! Olmuyor ki, hep böyle yapıyorsun! Biraz ucundan tattırıp bay bay